Güzel bir günden hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Yeniden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere akşam yemeklerinde farklı salata tarifi arayanlar için bol malzemeli zeytinyağlı brokoli salatasını hazırlıyorum. Bu nefis salatamın tüm detaylarını kaçırmamak için lütfen videomu baştan sona kadar izleyip bir de yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Dilerseniz hemen bu güzel tarifimin yapılışına geçelim. Hepinize keyifli seyirler. Marketten aldığım yarım kilo brokoliyi saplarından ayırarak iri bir şekilde doğruyorum ve boş bir kasenin içerisine alıyorum. Brokolinin saplarını ayırdıktan sonra çöpe atmayın. Evinizde pişirdiğiniz herhangi bir çorbanın içerisine doğrayarak kullanabilirsiniz. Böylelikle ziyan olmamış olur. Tüm brokoliyi doğradıktan sonra üzerini geçecek şekilde su ekliyorum. İçerisindeki kumun tamamen temizlenmesi için üzerine biraz tuz serpiyorum ve suyunu 3-4 kere değiştirerek güzelce yıkıyorum. Brokolilerin tamamen temizlendiğinden emin olduktan sonra uygun bir tencereye alıyorum ve yine üzerini geçecek şekilde su ekliyorum. Ardından içerisine 1 yemek kaşığı tuz ekliyorum ve ocağın altını açıyorum. Ben brokolileri bu şekilde haşladım. Sizler eğer imkan varsa buharda da haşlayabilirsiniz. Bu arada yeni gelen takipçilerim için şunu da tekrardan hatırlatmak istiyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemelerin detaylarını ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına birçok dilde eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir kısım olursa lütfen yorumlarda belirtin. Gördüğüm anda dönüş sağlamaya çalışacağım. Ara ara kontrol ederek brokolileri haşladım. Süzgeç yardımıyla suyun içerisinden çıkartarak uygun bir servis tabağına alıyorum.
Diğer yandan salatam için 10-15 adet minik kornişon turşuyu küp küp doğruyorum. Sizler dilerseniz miktarı azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Tercih sizin. Doğramış olduğum turşuları da brokolinin içerisine ekliyorum. Ardından yazın közleyip buzluğa koyduğum kapya biberleri doğruyorum. Eğer közlenmiş kapya biberiniz yoksa çiğ olarak da doğrayabilirsiniz. Çat kapı misafir geldiğinde bu tarifimi 5 çayınızın yanına hazırlayabilirsiniz. Hem göze hem de mideye hitap eden nefis bir salata oluyor. Közlenmiş kapya biberlerimi de doğradım. Salatamın içerisine ekliyorum. Kolay doğranması için buzunun tamamen açılmasını beklemedim. Kısa sürede salatanın içerisinde normal bir kıvama gelecektir. Aklınıza takılmasın diye söylemek istedim. Son olarak 1 su bardağı kadar haşlanmış mısır ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Sizler kendi damak zevkinize göre istediğiniz salata malzemesini içerisine ekleyebilirsiniz.
Salatam artık hazır. Şimdi üzeri için 3 yemek kaşığı zeytinyağı ve yarım limon suyunu karıştırarak salatamın üzerine gezdiriyorum. Artık servis için hazır. İster bu şekilde, ister yemeklerinizin yanında gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ben haftada 2 kere mutlaka bu salatayı hazırlıyorum. Çocuklar için de oldukça faydalı, rengarenk görsel şölen oldu. Eminim onların da dikkatini çekecektir. Bu nefis tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Son olarak salatamın üzerine mayonez sıkarak servis için hazırladım. İster bu şekilde, ister sade olarak tüketebilirsiniz. Sizler bu nefis tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifimin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videolarımı sonuna kadar izleyip anında haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Kıymetli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Bir sonraki güzel tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.